Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben bir gömlek markası çıkarmışım. Tasarımlarım var.
Nihayet.
Nihayet inşallah.
Hadi bakalım.
Franchising için benimle görüşmeye geliyorlar. Benim iş yerime.
Tamam. Özden.
Gülşah bence güzel görünüyorsun. Renk uyumunu çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çantanı yok etmeye çalışmışsın oradaki deriyle. O fikri de sevdim. Ya bilmiyorum, hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Bu birazcık bol oldu. O da.
Bir şey var böyle, onun ne olduğunu bilmiyorum.
Hayır, bu biraz bol oldu çünkü ben anlatarak telefondan zamanımız yok ya. Kız kardeşim benim için 2 gün izin aldı. O getirdi. Hatta şuradaki düğmesini bile unutmuşlar. Final haftası diye.
Aha. Ya onun bolluğu değil de acaba hani iki eteğin boyu da hani etek ve gömleğin boyu aynı mı olsaydı onu bilemedim.
Yok yok, kısa istemiştim. Yok. Kısa istemiştim. Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Ya ben aslında beğendim ama ben bunu biliyorum, böyle çok yapılıyor. Ben de görmüştüm, birkaç fotoğraf vardı Instagram'da taglenmiştim. Ama bu proporsiyonunu senin düzgün göstermemiş bence. Üst üste biniyor olması, parlak olmaları, üst üste biniyor olmaları.
Çok az duyuyorum.
Çünkü renk çok güzel. Evet, o gömlek elbisenin üzerine giyinme fikri de çok güzel. Yani gördüğümde böyleydi ama o parlak değildi. Böyle vücudu kesmemişti. Bu üst üste binmeler hizalı binmiyor. Ama güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çiğdem.
Ya geçen hafta Ezgi yapmış diye bir şey.
Evet.
Ondan beri ben, ya ondan önce <laughs> alerjim var.
Alerjim var.
Olabilir, hatta ben demiştim benim de bir şey yaptırıyorum gömlek üstü.
Aynısı tabii ki değil ama seninki tabii ki daha güzel olmuş ama direkt o aklıma geldi ve o gün hiç beğenmemiştim o ayrıntıyı.
Değil. Hı.
Ama senin gömleğin çok güzel ama üst üste binmiş, hani yırtmaçları bir arada aynı kesseydi.
Teşekkür ederim. Ya bu istersek ortaya doluyor. Ben bilerek biraz yana aldım bunu.
Yani o yırtmaçları birbirini kapatmasaydı daha iyi olurdu sanki. Ama renklerin güzel.
Peki dönmüştür. Teşekkür ederim.
Nihal.
Ben de tam tersi hani o şekilde kapatmasını sevdim o üstündekinin. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Sadece buradan bir ip sarkarken buradan da o sarkmasa mıymış? Onu içine mi koysaymışsın diye düşündüm.
Onu düşün şöyle bir tanesini değil mi?
Aynen, o sadece yersiz bir kargaşa yaratıyor. Onun dışında güzelsin.
Hiç sevmem karışıklık.
Ayşegül.
<laughs>
Ya Gülşah, ben çok cool buldum. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bir değişik bir şey denemişsin. Ezgi'nin kombiniyle bence alakası yok ya. Hani Ezgi öyle bir şey yapmıştı ki saçı falan böyle bayağı
Tutuyor dedim ben.
Ezgi bir de etek yaptırmış.
dönem olmuştu. Bir de eline bavul almıştı değil mi o?
Evet.
Ben güzel ya, sen parçaları falan bir araya getirmen bana gayet iyi geldi bu hafta.
Teşekkür ederim.
Yani.
Hazır mısın Gülşah?
Hazırım.
Geçebilirsin. Gülşah Yılmaz, çizme 650 lira, çanta 119 lira, gömlek ve deri üst 399 lira.
Hoş geldin Gülşah.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Efsane.
Ay çok teşekkür ederim. Ay Nur Hanım.
Gülşah.
Hocam. <laughs> Nur Hanım. <laughs> Büyük merci.
Gülşah.
Nur Hanım.
Tarz değilsin.
Tarzım.
Tarz değilsin.
Tarzım. Bir de böyle yapmışım. Nasıl çirkin.
Tarz değilsin.
Tarz.
Tarz değilsin.
Tarzım. Benim bir tarzım var.
Lütfen iddia. Tarz değilsin.
Benim bir tarzım var Nur Hanım.
Hayır yok. Sen tarz olsan böyle gelmezsin.
Beni elemeye bırakın, göstereceğim.
Yıkıl karşımdan.
Ay, teşekkür ederim.
Eh Gülşah.
Daha önce neredeydin Gülşah?
Ay Gülşah, kafa çalışınca nasıl güzel geliyorsun. Nasıl güzel geliyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaçıncı tam puan alıyorsun bu hafta?
Ya hep 9, 9, 10.
Ve geçen haftada.
Evet, geçen haftadan beri.
Ama bu hafta ilk onlar yoksa ikinci?
Evet. Yok, ikinci 10. Yine 10,
10
Hep 10
19'um vardı.
aldın, ikinci.
verdik bu hafta. Evet.
Evet, 10.
Sorsana ona niye tahrik oldu? Ya.
Öyle bir bam telime, zayıf karnıma bastınız ki. Çünkü ben yarışı, Kemal Bey biliyor zaten, bir duygusal bağımız da var. Yarışı bıraktım kendi adıma çünkü çok üzülmüştüm.
Bırakmıştın.
Gerçekten bıraktım ve çok telefonlara bir de alışveriş, bir de yaptırdığım deriler, bir şeyler var. Ve giymiyorum. Belki o 10 kombin bile benim için bir şanstı. Çünkü evimden onları hemen. Yani nasıl bir dönüşse şu an durduramıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ya.
Anladığınız için, çünkü ben inanın gönderseniz öyle gideceğim.
Nasıl ağlattım seni?
Pes etmiştim.
Tarzı.
Çalkalandım böyle onu.
Ben strateji uzmanıyım güzelim.
İnşallah bunun da ekmek yararını görürüm.
Hayatım.
Teşekkür ederim.
Ya nasıl tahrik oldun değil mi? Tokat gibi geldi
Uyumadım.
Tokat.
kendine.
Aynen.
Tarz değil, bak tüylerim diken diken.
Ay teşekkür ederim.
Tarz değilsin dedim, değilsin.
Valla merak ediyorum final ne olacak.
Teşekkür. Hediyelerim var size.
Tamam.
Çok merak ediyorum.
Ay hediye, ay gider ayak ne varsa getirin.
Ay Çiğdem, yani sanki her gün
Aa,
Aa,
boğuyormuş gibi.
bu hafta bak ilk hediye Nurella
Hayır,
İvana bak,
yani.
yılbaşı zaten.
Haksızlık.
İvana bak hediye geldiği zaman programa diyeceksin ki ona da.
Haksızlık. Aa Nurella da aynı ama zannetmiyorum bir hediye gelecek.
Sizin bir şeyiniz yetişmedi, gelecek yani. Şöyle sizin.
Ha, teşekkür ederim.
Yoksa gelemeyecektim bugün.
Ünlülerden bir şey olmaz.
Oy istemeyi unutma.
<laughs> Teşekkür.
Evet, bu sizin. İçine bir de size bir şey yaptırdım. Bu sizin, sizinkisi yarın.
Ay canım ne güzel
Sizin bir şeyiniz.
Allah!
Onları beğendiniz mi?
paketlemiş.
Sizin için yaptırdım.
Organik.
Ay çok güzel.
En sevdiklerim.
Ya siz biraz naif, sadesiniz ya,
Aa.
Ay çok
Ay
saçlarınıza gider diye.
tatlı.
takılara bak.
Süper.
Bunları beğendim.
Takıları.
Ay gömleğim.
Süper.
Ay inanmıyorum.
Yani böyle herkesin tarzına göre bir şeyler seçtim.
Ay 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 ay.
Vay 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 küpeler
Çok teşekkürler Gülşah.
Teşekkür ederim.
yıkılıyor.
Harika.
Gömlekleri Selin'le Betül sizin için yaptı.
Ay. Ay bilseydim sana 15 verirdim.
Olsun.
Ay ben de 25 bile veririm.
Özellikle bekle.
Ay
Şaka,
Kolyeleri sizin için.
ah ah ah.
şaka.
Nurella giyelim.
Ay ay ay
Kemal Bey'in
Haydi
ay
yarın, çünkü
giyelim. Haydi
ay ay.
gelemeyecektim yoksa.
giyelim hemen hemen hemen.
Ay Ivana.
Haydi giyelim.
Hadi giyek.
Giyin.
Kalk gidelim.
Kalk gidelim.
Kalk gidelim.
Güle güle kullanın. Yeni yılda göremeyeceğim diye.
Ay kaç kat tül var altında?
Yoksa gelemeyecekti. Hilal Marşı.
<laughs> Gülşah kaç tane tül kat var?
Bizim mahalle dilenci mahalle.
Öyle kabar.
Bizim mahalle.
Hayır gelemiyordum yoksa Kemal Bey'inki bitmedi.
Ay ay bedava bedava bedava.
Çünkü ayrı kalıp ya, ayrı kalıp.
Bedavacı.
Dedim.
İvana, ay İvana.
Kemal Bey sizinkisi yok.
Bedava.
Ben ilk çizimim. Sizinkisi yapılıyor. Erkek kalıbı olduğu için size tek bir kalıp çıktı.
Ay saçlarım.
Yarına inşallah gelir.
Makyajlarım.
<laughs>
Ay Gülşah.
Hadi çal çal, Urfa sana küsmüş.
İnşallah
Bu neyle?
Hadi hadi oyna hadi.
arka.
Ama <laughs> çarşaf koydum gibi.
Urfa sana küsmüş.
Beni destekliyorsanız, yani Gülşah'ın hayallerine ulaşmasını istiyorsanız bana bir şans daha verildi. All Star'a katıldım ve finale kadar geldim. 66-88'e oylarınızı bekliyorum. Seven sevmeyen herkesi öpüyorum. Teşekkürler.
Efendim geldik, ilk turu tamamladık. Merakla ikinci tur için hazırlıklarını bekliyoruz. Kızlar geçebilirsiniz. Az sonra yeni kıyafetlerle karşınızdalar.
Çok lüzumsuz duruyor. Anladın mı?
Ayşenur seni neden korudu Nihal?
Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil senin de.
Kıskandın mı?
Değil mi?
<laughs>
Herkes de aşk yaşıyorsun.
Gerçekten bu lafı hiç unutamayacağım.
Ben seni istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Ağlayacak şu an.
Aa.
Sus diyorum. Aa, gel, hayır gel yanı. Aa günah. Uydurma bak Nihal, gene karıştırma ortalığı.